Atatürk Atabey Türk Ocakları Genel Başkanı Hüseyin Hakkı Kahveci'nin katılımıyla Karabük Şubesi düzenlenen açılış töreniyle hizmete girdi.
Hayırlısıyla Karabük'ü 14. il olarak, 14. il başkanlığımız olarak, resmi olarak 30'a yakın il başkanlığımız var. Faaliyete devam eden. Resmi olarak açıyoruz arkadaşlar. Hepimize hayırlı, uğurlu olsun. Aynı zamanda vatana, millete. Bu açılışın sebebi burası Atatürk'ün arka bahçesi. Bana hatıra olacak. Evet efendim, açmış bulunuyoruz. Kutlu olsun. Evet efendim, kutlu oldu.
Hepiniz Atatürk Atabey Ocakları'nın Karabük Şubesi'nin açılış töreninde davetimize icabet ettiniz. Bizleri onurlandırdınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlimize, vatanımıza ve Türk dünyasına hayırlı olacağına inandığımız ve tek çare olarak düşündüğümüz Kuvvai Milli, Kuvvai Türk hareketine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
1,5 yıldır bizimle beraber Ankara'da hasbihal ettiğimiz Hüseyin Çetinkaya il başkanımız, kurucu il başkanımız, ben abi de derim kendisine. Dedim ki Karabük zamanı geldi. Böyle bir şey var, sen tamam buralarda konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ama artık Karabük'te bu işi başlatalım, yürüyelim. Beklentilerin karşılanmadığı siyaset tarafından Türklerin, bakın Türklerin kelimesini açacağım biraz sonra. Beklentilerinin karşılanmadığı bir döneme girmiş bulunuyoruz ve karşılamamakta da ısrar ediyorlar, top çeviriyorlar. O halde bu beklentileri karşılayacak olan, madem ki devlet biz değiliz, biz devlet olmalıyız yoluyla hareket eden Türk devlet geleneğinin en temel dinamiği olan ocaklardır.
Hüseyin Hakkı Kahveci bugün Genel Başkan olduğu Atatürk Atabey Türk Ocakları'nın Karabük Şubesi'nin açılışını yaptıktan sonra televizyonumuzu ziyaret etti. Kahveci, Atatürk Atabey Türk Ocakları'nın faaliyetleri ve çıkardığı kitaplar hakkında bilgiler verdi.
Bizim de resmi olarak açılışını yaptığımız 14. yaklaşık 30 Ocak 30 tane il başkanlığından oluşan teşkilatımızın 14. işte gerdanlığımız diyelim, incimiz diyelim, Karabük. Burayı açtık. Yani Eskişehir'de olacağız. Eskişehir İl Beyliği açılışımız var. Evet, bu gece oraya geçeceğiz. İl başkanlığı açılışımız var. Yola devam ediyoruz. İşte Karabük'ün ne demek olduğunu da böylece Karabüklülere söyleyelim. Kendileri de bilsinler. Demir Çelik'in burada olması, Metehan disiplini özellikle yüzyılımızı çok etkileyen sembolizm gibi Bazı önemli metafizik bilim dallarının içerisinde de bana göre Karabük şöyle geçiyor. Karadan yürüyüşe başlayacak olan büyük ve Tatar yüzlü bir kral. Zaten Tatar Türkçesinde de kara demek, halk demek, ak demek, soylu demek. Onu da söyleyelim. Mustafa Kemal Atatürk 1919 Amasya Kongresi'nde diyor ki, siyasi partiler milleti böler, bizim milli birliğe sahip olmamız gerekiyor. Muhtacız diyor buna diyor. Şimdi baktığınız zaman Türkiye'de siyasi partiler milleti memleketi bölmüş, perişan etmiş, millet birbirine gitmiş, kimisi menfaat, kimisi şu, kimisi bu peşinde gezerken ülke soyuluyor. Yani soyuluyor derken ben şu soydu bu soydu diye bir şey söylemem. Bir mecazi anlamda. Bir soygun var. Yani yabancı şirketlerin gelip gençliğe hitap eden yer alan maddeleri tek tek uyguluyor olması demek ki bir şeyler oluyor olduğunu gösteriyor. Atatürk Atabey Türk Ocakları hiçbir zaman partileşmeyecek ama Mustafa Kemal Atatürk'ün emrettiği gibi Türk çocuğu atalarını tanıdıkça büyük işler başaracaktır kelimesiyle başta gençliğe, ey Türk gençliğine verilmiş hitap, sonra yine Bilge Kağan tarafından ey Türk budunu olarak hitabını yapmış oldu. Türk milletine gereken desteği sağlayarak atalarını tanımasını sağlamak, siyasetin ve siyasetçilerin ve politikanın ve ideolojinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin böldüğünü, bölük pörçük ettiğini millete anlatmak, istişare etmek. Yaklaşmakta olduğunu düşündüğümüz bazı dış mihraklar ve iç mihrakların Türkiye Anadolu üzerindeki bölünme senaryolarına karşı vücut gelecektir. Kuvayi Milliye ruhunun Kuvvai Türk'te toplanmasıdır. 100 yılın hilesi sandıktaki hülle, ihanet devam ediyor. Rabıta Uğur Mumcu'dan sonra ki bu ve bundan sonra sayacak olduğum isimler Türkiye'nin en çok listelerini ilk onu zorlamış kitaplardır. 5'e bazen biri yani en çok okunanlar listesine yer almıştır. Nedir mesela? İşte Rabıta Uğur Mumcu'dan sonra Atatürk'ün yasaklanan kitabı, Mühürlü Vagon, Atatürk ve Cumhuriyete Kuşatma, Trafodaki Kedi Sandıktaki Hile, Atatürk'ten Son Emir ve Atatürk'ün Katilleri. Onun haricinde Almanca, İngilizce, Fransızca ve Türkçe dilleri, Türkçe sadeleştirme. 1927'de tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu gibi bir nutuk çalışmamız vardı. Tamamladık, henüz basılmadı. Yeni baskıda olan bir kitabım daha var. Sıfır hattında şu anda. O da işte baskıya girecek. Onun haricinde böyle işte gazetecilik, Parlamento Haber.com'un sahibiyim aynı zamanda. Parlamento Haber.com medya grubunun Uluslararası Gazeteciler Birliği üyesiyim. Uluslararası Yazarlar Birliği üyesiyim. Uluslararası Kırmızı Basın Pasaportu'na sahibim. Yazar basın pasaportuna sahibim. United Press. Böyle uğraşıyoruz. <laughs>